Şimdi e,
Viteslerimizi tanıyalım.
evet viteslerimizi tanıyalım.
Hı hı.
Aracımızın e, vitesi şu an boşta. Boşta olduğunu nasıl anlarız? Sağa ittik, ortaya geldi.
Ortaya geldi.
Sola ittik, ortaya geldi. Demek ki şu an boştayız.
Evet hocam. Hı hı.
Önce üç ile başlayalım. Kolaylık olsun diye üç ile diyorum.
Hı hı.
Üçüncü vites boştayken parmağımızla direkt ileri iteriz.
Güç uygulamamıza gerek yok değil mi hocam?
Şöyle, evet, debriyaja bastım, ileriye ittim. Hiç güç kullanmamıza gerek yok. Güç isteyen bir e, mekanizma değildir vites kolu. Debriyaja bastım. Ya şu şekilde boşa aldım ya da şu şekilde ya da şu şekilde ya da bu şekilde. Nasıl isterseniz direkt karşıya itebilirsiniz.
Hı.
Üçüncü viteste kesinlikle üzerine baskı uygulamayın. Bunu yeni e, araç kullanmaya başlayacak olanlar için ya da başlamış olanlar için anlatıyorum. Çünkü üçüncü, e, üzerine baskı uyguladığımız zaman üçüncü vitese atarken bu mutlaka bire gidiyor. Hatta beşe gittiği bile oluyor. Onun için üçüncü viteste kesinlikle güç uygulamamayı öğrenmeliyiz.
Hı hı.
Direkt karşısı üç. Boşa aldık, geriye ittik, dört. Birinci vites şimdi. Boşa aldık, kendimize yapıştırdık ve ileriye ittik.
Hı hı. İleri.
İkinci vites, kendimize yapıştırdık ve geri çektik.
Direkt geri.
Mutlaka bir ile ikide bir, iki, bir, iki. bir ile ikide mutlaka kendimize yapıştırmamız gerekiyor. Kendimize yapıştırmazsak ikiye almak isterken diyelim ki üçüncü vitesteyiz. üçteyiz. bire almak istiyoruz.
Dörde gider.
Pardon, e, ikiye almak istiyoruz. Üçüncü vitesteyiz.
Hı hı.
İkinci vitese almak istiyoruz. Biz bunu kendimize yapıştırmazsak, ki çoğu öğrencimizin başına bu çok geliyor. Kendimize yapıştırıp geri çekmezsek, şu şekilde direkt geri çekersek üstünden kavrayıp da bu dörde gidiyor.
Hı hı.
Tekrar baştan alalım şimdi. Birinci vites kendimize yapıştırdık, ileri ittik. İkinci vites kendimize yapıştırdık, geri çektik. Üçüncü vites boşu bulduk. Sonra parmak hareketiyle ileriye doğru ittik.
Hı hı.
Dördüncü vites boşa aldık, parmağımızla geriye çektik. Beşinci vites İleriye yapıştırdık. Yani e, yolcu tarafına yapıştırdık. Hoca tarafına yapıştırdık ve ileriye ittik.
Hı hı.
Bu da beşinci vitesimiz.
Tamam.
Geri vitesimiz, e, bu araç mandallı. Yukarıya kaldırıyoruz. Şuradaki mandalını kendimize yapıştırdık ve ileri ittik.
Hı hı.
Bu da gerimiz. Çoğu araçta şu şekildedir. İleriye yapıştırılır ve geri çekilir. Bu araçta mandallı. Mandalı kaldırdık, ileriye ittik.
Hı hı.